Ankara'ya baktı.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın her yıl düzenlediği 57. Alay Vefa Yürüyüşü bu sene tüm Türkiye'de 81 ilimizde aynı günde gerçekleştirildi. Çanakkale Savaşı esnasında düşman kuvvetlerinin karadan çıkartmasına karşı durarak bütün askerlerini şehit veren 57. Alay Düzce Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü'nün düzenlediği etkinlikle anıldı. Sabah namazı ile başlayan anma programında sabah belediye önünde toplanan yüzlerce Düzceli belediye önünden şehitliğe kadar yürüdü. Yürüyüşe Vali Yardımcısı Hasan Ruhi Yaylacı, İl Jandarma Alay Komutanı Albay Yılmaz Özdemir, Emniyet Müdürü Hüseyin Deniz'de, kurum ve kuruluşların müdürleriyle Jandarma Alay Komutanlığı askerleri, öğrenciler ve öğretmenler katıldı. Çanakkale Savaşları'nda kahramanlıkları ile destanlaşan 57. Piyade Alayı ve Çanakkale'de şehit olan tüm askerlerimizi anmak amacıyla gençler bu sabah Cedidiye Camii'nde buluştu. Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü ile Gençlik Merkezi olarak milletimizin hamurunda var olan tarih bilincini yeni kuşaklara aktarmak için 57. Piyade Alayı şehitleri ve Çanakkale şehitlerimizi anmak amacıyla düzenlenen etkinlikte Cedidiye Camii'nde sabah namazı kılındı, cami çıkışında çorba ikramı yapıldı. 1500 kadar genç hazırladıkları bayraklarla şehitliğe kadar yürüdüler.
İşte bu bayrak Gelibolu'dan Ankara'ya baktı.
Şehitlikteki program Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Ardından 57. alayda şehit düşen 628 asker ve tüm şehitler için dua edildi.
فرحين بما.
Vahdina ve veffikna ilel hakk ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim.
Program sonunda katılımcılara tümü şehit düşen 57. alay askerlerinin son yemeği kırık buğday çorbası ikram edildi.